Bugün 67 antik kenti, Ege ve Akdeniz'de yüzlerce koya sahip 1124 kilometrelik kıyı şeridi ve yüz ölçümünün yaklaşık %67'sini kaplayan görkemli ormanlarıyla bir yeryüzü cenneti.
Yüzyıllar önce anlatılan bir hikayeye göre Tanrıça Athena birçok üstün özelliğinin yanı sıra yaptığı muhteşem dokumalarla övünürmüş. Ufak Anadolu köylerinden birinde evinde yaptığı dokumalarla ün salan Arakne adında bir kızın varlığını duymuş. Kendi dokumalarıyla boy ölçüşebilecek bir insanın varlığına inanamamış ve onunla karşılaşmak için köyüne gitmiş. İkisi arasında bir müsabaka düzenlenmiş. Arakne öyle güzel dokumalar yapmış ki Tanrıça Athena dayanamamış. Onu bir örümceğe dönüştürmüş. Derler ki örümcek o gün bugündür dokur durur. Giyim ihtiyacındaki insan teknoloji ilerleyip makineler kumaş üretmeye başlayıncaya dek kumaşlarını böyle ellerinde yaratmışlar. Sınırsız renk, desen, motif zenginliğini kısa zamanda çok az emekle elde eden insanoğlu el dokumalarını unutmuş. Uzun yıllar sonra ninelerinin evlerinde dokuduğu, senelerce yıpranmayan, boyaları sağlığa zarar vermeyen, vücutlarına nefes aldıran, terlerini emen bu dokumaları hatırlamışlar. Tam da gelenekleri yok olmak üzereyken. Ve başlamışlar araştırmaya. Tıpkı bizler gibi. Biz de araştırmamız için Muğla'nın Yeşilyurt köyünü seçtik.
Tak tak tak. Bu ses beni geçtiğim yollarda, konakladığım evlerde hiç durmadan takip ediyor. Ben nerede miyim? Muğla'ya 14 kilometre uzaklıktaki Yeşilyurt köyünde. Tak tak tak. Sevinç içindeyim. Gördüklerim, duyduklarım, tanıdığım yeni insanlar, özellikle de kadınlar. İnsanın yaratma gücüne olan inancımı öylesine perçinliyor ki onları size anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Yeşilyurt'ta bütün evler birer dokuma atölyesi. Genci, yaşlısı, tüm Yeşilyurtlu kadınlar ev, tarla işlerini bir an önce bitirip geçiyorlar dokuma tezgahlarının başına. Güle oynaya o güzelim pamukluları, saf ipekleri dokuyorlar. Beni takip eden bu tak tak sesleri her evden, her sokaktan yayılıyor.
Geldiniz. <clears throat> Yeşilyurt adı üzerinde yemyeşil bir belde. Muğla'ya 14 kilometre uzaklıktayız. Geçim kaynaklarımız düne kadar tütün ve kendi ellerimizle diktiğimiz zeytin. Bunun yanında tahılgiller, hayvancılıkla uğraşmaktaydık. Son zamanlarda ikinci bir geçim kaynağı olarak dokumacılığı el attık.
Peki insanlar memnunlar mı bu gelişmeden?
Vallahi tabii memnunlar. Niye memnun olmasınlar? Çünkü bu dokumanın fazla bir zorluğu yok. Tütün gibi, diğer ziraat uğraşıları gibi sıcakta, soğukta bir çalışma ortamı yok. Evinde, evinin bir odasında işte bir tahtalardan müteşekkil bir tezgah yapılıyor. Bu tezgah iplerini geriyor, burada elle dokuyor. Yani başını şöyle tabir ederler bizde, başını gün yakmıyor, ayağını kum yakmıyor.
<laughs> Çok güzel.
Bir geçim kaynağı.
Çok güzel.
<laughs> Geçim kaynağı.
Peki ben iplik konusuna geçmek istiyorum. Bu dokumaları yaparken iplikleri nasıl temin ediyorsunuz?
İplik bizim bu dokumalarda özellikle iplik kıvırcık tabir ettiğimiz iplik kullanıyoruz. Bu iplikleri piyasadan temin ediyoruz. Bu her yerde olmuyor. Bunun normal pamuk ipliği oluyor ama kıvırcık tabir ettiğimizi biz kendimiz büktürerek veya bükülmüş hazır olanlardan alarak bu işi yapıyoruz.
Yok.
Zaten özelliği de orada. Kıvırcık olmasının özelliği kıvırcık olunca dayanma gücü daha fazla oluyor. Biz bu dokumalarla büyüdük.
Peki piyasaya pazarda zorlanıyor musunuz?
Hiç zorlanmıyoruz. Daha biz mal verememekten zorlanıyoruz. Malı yetiştiremediğimiz için zorlanıyoruz.
Ne kadar mutlu.
5000 metre sipariş alıyoruz faraza. İşte diyelim ki 3 ay içerisinde. Biz bunu ya zamanında yetiştiremediğimiz için huzursuzuz. Yoksa siparişte hiç sorunumuz yok. Mal elinizde olduktan sonra satım da hiç önemli değil. Önemli olan üretim, üretebilmek. İşte onun çabasındayız. İşçi Bulma Kurumu'yla kooperatifimiz geçen sene bir kurs açmıştı. Bu sene tekrar bir kurs daha açtı. İşte bu kurslardan mezun olan gençleri
Eşler memnun mu peki hanımların böyle çalışmasından?
<laughs> tabii memnun olmaz olurlar, memnun tabii. İnsanın evine bir para girdiği zaman o evde mutluluk olur. Kadınlarımız inanın yani iki tane yaşlı kadın daha düne kadar çalışıyorlardı.
Fazla bir masrafları da yok.
Evlerinde çalıştıkları için ev düzenini de aksatmıyorlar tabii.
Aksatmıyor tabii. Tabii.
Eşler de memnun bundan. Hem para geliyor hem ev düzeni aksamıyor.
Evet. Mesela geçen sene şöyle bir şey vereyim size. Parasal bir konusunu getireyim. Geçen sene mezun olan bir bayan gerçekten bu işi ciddi şekilde yapıyor. Ben bundan para kazanacağım diyor. İnanın aylığı 15 milyon lira. Günde 10 metre dokuyor. 50'şer bin liradan 500 bin lira. 30 günde 15 milyon.
Gençlerin ilgisi nasıl?
Gençlerin ilgisi, <laughs> gencimiz olmadığı için fazla genç. Burada yaşlı kesim var. Genç çok çok fazla gencimiz yok. Ama dediğim gibi 35-40 yaşındaki insanlar annelerinden öğrenmedikleri için bu sanatı öğrenip evli olmasına rağmen, 2-3 çocuğu olmasına rağmen kurslara katılıp bunu öğrenip oradan para kazanmak isteyen aileler çok.
Şimdi dolayısıyla tabii anadan çocuğa geçecek. Şu an genç kesim bu dokumalarla büyüyecek ve sanırım daha büyük bir hale gelecek bu dokumalar burada.
Evet. Evet. Muhakkak. İnsan hep hayal ediyor. Yani inanın bak, yani isim vermekte hiçbir sakınca yok. Vakko geldi buraya. Bizden binlerce metre şey istedi. İpekli
Dokuma.
dokuma istedi. İpek. İpeği biz yapabiliriz. Burada her ne kadar ham maddesi dut olmasa da var ama çok az. Biz ipek kozasını alabiliriz. Onu üreten yerler çok. Bunu biz kendimiz iplik haline getirebiliyoruz burada. Kendimiz eğirebiliyoruz, kendimiz dokuyabiliyoruz. Ama bu eleman lazım. Bir de para lazım.
Sermaye.
Evet, şeyini geri çevirdik, talebini geri çevirdik. Yani kusura bakma bu kadar size veremeyiz dedik. Bir de el emeği olduğu için.
Ama zamanla yavaş yavaş olacak.
Zamanla inşallah olacak. Ama biz kesinlikle makineyi katmak istemiyoruz. Yani makineyi bu işin içerisine katmak istemiyoruz.
Evet, tabii.
O zaman özelliği gider.
Gelenekselliğe gider.
Gelenekselliği gider, özelliği gider.
Hı hı.
Sonra piyasada bir saatte yahut da diyelim ki yarım saatte, 10 dakikada kaç metre dokuyan tekstil şeyler, üretimi yapan makineler var.
Tabii.
Onun için biz kesin onu girmek istemiyoruz. Elde olacak. Biz kendimiz yapacağız burada. Desenini kendimiz vereceğiz, kendimiz dokuyacağız. Eski kültürümüzü, eski analarımızın, nenelerimizin yaptığını devam ettirmeye uğraşıyoruz.
İlçeye bağlı olan Yeşilyurt kasabası Muğla'ya 14 kilometre uzaklıktadır. Karadağ, Girne Dağları, Aldıran ve Ayderesi Dağları ile çevrili bir coğrafi çanak içinde bulunan Yeşilyurt, eski adı Pisli, bundan yaklaşık 2500 yıl önce kurulan bir yerleşim merkezidir. Gelir kaynakları tütün, üzüm, zeytin, küçük, büyükbaş hayvancılık ve dokumacılıktır. Yeşilyurtluların ihtiyaçlarını karşılayan ve gelir kaynağı olan en az 300 yıllık geçmişi bulunan el dokuması kumaşlar yöresel özellik taşır. Son yıllarda pazarlama sorunları nedeniyle yalnızca çeyizlik olarak üretilen bu kumaşlar neredeyse unutulmaya yüz tuttuğu bir anda tekrar günümüzde değerlendirilmeye çalışılmaktadır.
Kullanılan ipler ise Denizli ve İzmir'den karşılanmaktadır. Denizli ve İzmir'in tekstilde kullandığı çeşitli numaralarda ipliklerin özel bükülmesiyle kıvrak denilen ip elde edilmektedir. Yörede dokunan bu kumaşları çok çeşitli taraklarda ve desenlerde yapmak mümkündür.
Geleneksel adı olan eski desen ve çeşitlerine yenileri de eklenmiştir. Kumaşın fiyatı kullanılan ip, bedel, işçilik, malzeme ve amortisman giderleri göz önünde alınarak hesaplanır. Bunun itibariyle Yeşilyurt'ta 50 dolayında dokuma tezgahı çalışır durumdadır. Bu tezgahta günlük ortalama 8 metre kumaş dokunabilmektedir. 50 tezgahta günde ortalama 400 metre, aylık 12.000 metre kumaş üretilir.
Çok teşekkür ederiz bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı.
Rica ederim.
Ayrıca Mecla da sanırım aynı fikirde. Sizin gibi sanattan, sanat tarihinden anlayan ve sanata değer veren bir insanın böyle bir yerde oturması çok
Sanat tarihinde okuduk işte biliyorsunuz Hacettepe'de.
<laughs> çok mutluluk verici bizim için.
Ondan biraz şey kalmış olur. Bir de bizim halkımızın en büyük şeyi fikir üretmekte çok geriyiz. Fikir üretemiyoruz. Gerçi son yıllarda gerçekten fikir üreten insanlarımız çoğaldı ama yeterli. Mesela şunu görmüşümdür. Efes Müzesi'ni biliyorsunuz. Efes'i biliyorsunuz. Orada turistlerimiz kutsal su diyerekten Meryem Ana'nın olduğu civarda çeşmelerden su içerler. Ona da kutsal su derler. Halbuki bizim bildiğimiz çeşme suyudur genelde. Fakat hoşlarına gider, bu işi yaparlar. Oranın belediye başkanıyla bir konuşmamız geçmişti. İstanbul'da Paşabahçe Cam Fabrikası'nda dedim, sen bunları şey yap, Meryem Ana heykelleri yap şişeden, eline asasını verirsin. Suyu doldurursun, bunu kutsal su diyerekten satılabilir şeklinde güzel fikir dedi, doğru dedi. 5-6 ay sonra baktım pet şişelerin içinde Meryem Ana kutsal su diye yazıyor. Ve 5 mark civarında da satılıyor bunlar Selçuk civarında, Meryem Ana'nın olduğu yerlerde. Onu gördük. Ufak bir fikir üretmekten dünyanın dövizi girmiştir ülkemize. Böyle ufak projeleri, mesela bu işi en iyi Japonlar yapar. Japonlar fabrika çok büyüktü. 2000, 3000, 5000 kişi çalışıyor. Her birine formlar dağıtıyorlar veya patronları, fabrikanın sahipleri. Fikir üretmelerini bekliyorlar. Maliyeti 1 kuruş, 5 kuruş indirici bir fikir üreteni de çok onore ediyorlarmış.
Gökova'ya inen yol üzerinde Sakartepe denen mevkideyiz.
Ve Melsa, Muğla El Sanatları'nın gösterildiği binanın sergilendiği ve satışa sunulduğu binanın ve dinlenme tesislerinin önünde bulunmaktayız. Şu anda bütün yapılan el dokumalarını görmek üzere içeriye giriyoruz.
Önce isterseniz dokumaların ev dekorasyonunda kullanıldığı bir köşe düzenlemişler.
Hayır, istemiyorlar.
Orayı görelim.
İlk önce her şeyden önce size göstermek istediğim bir maket tezgah. Bu görülen el dokumalarının dokunduğu bu maket tezgahı. O kadar şirin yapmışlar ki buranın dekoruna tamamıyla uygun. Şu anda minik de olsa bu küçük maket el tezgahında ufak bir dokuma yapacağım.
Evet, çekiyor.
Öyle mi? Yani usulü öyle. Tamam. Yok,
Ayağını değiştirdikten sonra olsun.
Tamam.
Ayağını değiştir.
Tamam.
Ayağını değiştir.
Evet. Tamam. Evet.
İçerisinde yapılan bu dokumalarla çok güzel eskisi gibi yatak çarşafları, yatak takımları ve döşemelikte kullanılabilecek kumaşlar da imal ediliyor. Bu kumaşların en büyük özelliği %100 doğal yapıldığı için ter çekmesi. Ter çektiği için de vücuttaki fazla nemi alıyor ve çok daha sağlıklı. Üzerinde herhangi bir yabancı boyar madde, kimyasal madde bulunmadığı için de son derece sağlıklı.
Şu anda bu güzel el dokumalarının üzerinde sıcacık bir şekilde oturmaktayım. Dokunduğunuzda ayrı bir zevk hissediyorsunuz. Dastar adı verilen el dokumamızı hem başörtü olarak kullanıyorum görüldüğü gibi, hem fular olarak kullanıyorum, hem de masa örtüsü olarak kullanıyorum. Yakından görmek ister misiniz?
Evet, şu anda Gökova'da, Sakar'da, Gökova'da harika bir manzara görmektesiniz. Bu manzaraya karşı kurulmuş dinlenme tesislerinde hem el dokumalarından alıp hem de ileride göreceğimiz kafeteryada dinlenebiliyorsunuz, bir şeyler içebiliyorsunuz ve şu manzara o kadar güzel ki ömrünüz 10 yaş daha gençleşebilir, uzayabilir. Sakın kaçırmayın. Muhakkak görün bu manzarayı.
Gökova Sakartepe'deki bu tesislerde hem dinlenebilir hem bu muhteşem, biraz sonra göreceğiniz bu muhteşem manzaradan faydalanabilir. Hem de biraz önce gördüğümüz dokumalardan satın alabilirsiniz. Biraz sonra yukarıda bir sarnıç göreceksiniz. Daha önce sarnıca burada çok olan yılanlar su içmeye gelirmiş.
Fakat bu tesisi yapanlar burayı hem ağaçlandırıp hem de küçük küçük havuzlar yaparak yılanların buraya gelip buradan su içmelerini ve yukarı kadar çıkarak insanları rahatsız etmemelerini sağlamışlar.
Aşağısı tamamıyla bir bataklıkmış ve sonradan ağaçlandırmalar yapılarak bataklık kurutulmuş ve aşağıdaki muhteşem manzara ortaya çıkmış. Hepsi tarım alanı olarak kazandırılmış.
Günümüzde doğal haliyle korunan bir sarnıcın önündeyiz. Bu sarnıç yıllar önce kervanların, buraları çok ıssızken kervanların gelerek su içtikleri ve mola verdikleri bir yer. Bu sarnıcın içine doğal yağmur sularıyla su doluyor. Birazdan onu göreceğiz. İşte sesimin yankılandığını duyuyorum ve içeride birikmiş yağmur suları. Şu anda tenekeli kahveye doğru girmekteyiz. Bu restorasyon yapılarak günümüze kadar gelmiş mistik ve otantik bir kahve. Buyurun.
Evet, şarkı köşesi. Nargilenin tepsisi arkadaşlar.
Burası da tenekeli kahvenin şark köşesi arkadaşlar. Burada çok güzel bir şömine var ve bu şömineden gelen bir koku var. O da reçine denen bir çıtanın yanmasıyla Meydana geliyor. Harika bir ortam, harika bir şark köşesi ve turistler. Muğla'daki yolculuğumuz ve araştırmamız burada son buldu. Ve rehberimiz Naci Feri, bu manzaradan alasma aldık diyoruz. Neredeyse ağlayacağım. Tezgahta günde ortalama 400 metre, aylık 12.000 metre kumaş üretilir.
Çok teşekkür ederiz bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı.
Rica ederim.
Ayrıca Mecla da sanırım aynı fikirdeyiz. Sizin gibi sanattan, sanat tarihinden anlayan ve sanata değer veren bir insanın böyle bir yerde oturması çok...
Sanat tarihinde okuduk işte biliyorsunuz Hacettepe'de.
<laughs>